Oo maşallah kuzu hanım maşallah. Bu saatte mi dönüyorsunuz konağa ya? Ha? O kıl kuyruk bırakmadı mı sizi?
Biraz önce ayrıldık. Hem bir dakika ya. Ben niye sana hesap veriyorum ki?
Ha, sormayacağız da bundan sonra öyle mi?
Sen soru sormayı bırak da cevap ver bakalım. Ne işin var burada bu saatte?
Size geldim.
Bize. Neden?
Merak etme canım, seninle bir alakası yok. Konakta işim var.
İyi.
İyi. Hı.
Söyle bakalım Mine. Efe'nin en sevdiği renk?
Kırmızı.
Aferin. Peki Efe ilkokula nerede gitti?
Urla İlköğretim.
Aferin kız, sen baya baya iyisin.
Ha çok iyiyim. Bir de bütün gün Osman Bey peşimde olmasaydı.
Ya cidden bütün gün peşinde miydi?
Ay inanamazsın Su ya. Bütün gün peşimde adam.
Abi nasıl olur ya? Nereden buluyor bu kadar enerjiyi bu adam?
Canım sana iyi geceler. Suya söyler misin bana Mine'yi çağırsın?
Mine. Ne işin var senin Mine'yle?
Bana yardım ediyor.
Pardon ama hangi konuda?
Ya bizim Alp Bey var ya, büyük patron. Ben adamdan süper iş bağladım. 100 kişilik. Boru değil yani. Yalnız adamın evli olmayan erkeklere bir gıcığı var. Beni de bin kere sıkıştırdı evli misin değil misin diye. Ben de mecburen işi kaçırmamak için.
Evliyim dedin.
Aynen öyle. Pamela da müstakbel eşim oluyor canım. Güzel bir tiyatro oyunu sergileyeceğiz hep beraber yatta. Yani sana da davetiye gönderirdim ama zaten gelmezsin diye göndermedim.
Aferin Efe. Sen benden yardım isteme, git ondan yardım iste. Aferin sana be.
İsteyecektim ama sen özür dilemezsen hayatta olmaz dedin.
Evet olmaz.
Ben de istemiyorum işte.
Sen var ya, sen son zamanlarda süper gıcık bir insan oldun. Farkındasın değil mi?
Evet canım farkındayım. Ben son zamanlarda süper gıcık bir insan oldum.
Bir de üstüne kalkmış benden Mine'yi çağırmamı istiyorsun ya.
Yine yanıldın. Ben senden Mine'yi çağırmanı istemiyorum. Suya söylemeni istiyorum. O kadar.
Hah geldin mi Efe?
Ha karı... <clears throat>
Akşam akşam nereye böyle?
Of bir yere gitmiyorum. Buradayım. Efe'yle ders çalışacağız bahçede.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Gel canım gel. Ya Osman amca sürekli bize bakıyor ya.
Takılma sen çalış.
Tamam. Şimdi ilk sorumu... Yok ben çalışamıyorum ya. Şuna baksana korku filmi gibi yani bir elinde kör testeresi eksik.
Ay ne var? Bir yere gitmiyorum, buradayım. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Hayret bir şey ya.
Ya bunun neyi var, ne istiyor yine, ne oldu?
Ay Cem Bey'le karşılaştı, kafayı yedi o günden beri ya.
Niye ki?
Ne bileyim ben görüşmemi istemiyormuş. Anneannem de idare et kızım şimdilik diyor ama bana yavaş yavaş geliyorlar Efe yani.
Ya haklısın. Bu konuda ne yapabiliriz? Biz bu konuyu düşünmeyelim. Biz bu konuyu geçelim. Biz dersimize çalışalım ha. Ne dersin? Sen çalıştın mı?
Evet.
Güzel, ben de çalıştım. Şimdi ben soruyorum, sen cevap veriyorsun, sen cevap veriyorsun, ben soruyorum. Oldu mu?
Oldu.
Ha. Sonra da suyu çağırıyoruz, o da kontrol ediyor. Evet, ilk sorumu soruyorum. Benim burcum nedir?
Balık.
40 puan. İlk nerede tanıştık?
Ya Aslı'cığım sen şöyle saçına falan bir değişiklik yapsana.
Nasıl bir değişiklik?
Ya ne bileyim yani sürekli aynı model sıkılmadın mı?
Ya sıkılıyorum aslında da böyle 2 dakikada toplayıp hemen çıkıyorum. Rahat oluyor yani.
Ya kızım yeni bir hayatın var artık. Yeni bir işin var, yeni bir çocuk girdi hayatına.
Bırak suya. Ne çocuğu?
Niye? Ne oldu? Umut'la işleri iyi gitmiyor mu?
Ya başka şeyler var. Neyse uzun hikaye. Ya sen bu değişiklik konusunda ciddi misin?
Hı tabii. Hem sen değil miydin uçlarında kırıklar var aldırayım diye?
Doğru söylüyorsun aslında. Ya bunlarınki de saçmalık. Adam hiç inanır mı bunların gerçekten evli olduğuna?
Ay vallahi ben de söyledim ama aman bırak yapsınlar, boş ver.
Aman zaten işim olmaz.
Ya sen şu değişikliği yap da boş ver.
Bunu bilemeyecek ne var? 15.
Peki soruyorum o zaman. Mine'nin teyzesinin kızının adı.
Yok artık Ali Sami, ne yaptın? Abarttın ya.
Ne abartacağım canım, soruyorum işte.
Tamam, onu da bulacağım. Durun bakayım. Mine'nin teyzesinin... Mine'nin teyzesi yok ki. Kafam buluyorsunuz benden.
<laughs> Yani bravo Efe, gerçekten tebrik ediyorum. Neyse ben kalkıyorum artık çünkü geç kaldım.
Peki karıcığım, tamam güzel. Sen okuluna git. Benim de mutfakta biraz işim var. Ha, sonra akşama buluşup ufak bir cila atıyoruz. Sonra tas tamamız.
Tamamdır.
Tamam ben de gidiyorum hadi, dersim var.
Hadi bay.
Kolay gelsin. Ay yeter ama artık ya.
Yetmez, yürü yürü.
Ya Su bari sen beni yalnız bırakma.
Tamam tamam.
Kim arıyor?
Okuldan bir arkadaşım, ararım ben onu sonra.
Yaptığın şey yanlış olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama bu da benim yolum. Sen de bunu bil. Akıl verme artık bana ya. Karışma işte.
Ya tamam. Ben zaten seni anlıyorum. Sadece başına bir şey gelmesin istiyorum.
İyi tamam ama bırak da buna ben karar vereyim değil mi?
İyi tamam sen bilirsin. Bir de ağzımı açarsan.
Ya sen yine konuş kuzu. Ben sana ağzını açma mı dedim? Ha? Küs değiliz değil mi?
Sen değilsen ben de değilim.
Tamam. Hadi.
E bırak o zaman.
Hadi gel.
E hadi. Nasıl bineceğiz buna?
Ha, Selin'cim enginarlar, ıspanaklar, pırasalar, bir takım otlar hepsi burada canım. Arkadaşlara verirsin sen, tamam mı?
Nasıl gidiyor delikanlı?
Teşekkür ederim efendim.
Rahatsız olma kızım. Akşama bekliyoruz eşinle.
Tabii tabii ben şu servisi bitireyim, akşam eve gideyim, hanımı da aldım mıydı geliriz.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bana bak Efe. Bunun yüzünden benim başım belaya girerse vallahi oyarım seni, haberin olsun.
Sen de mi Selincan ya? Ya sen de mi ya? Ya bir durun ya.
Görüşürüz.
Efeciğim bir kere daha ara istersen. Belki duymamıştır yavrum.
Çalıyor. Alo. Mine neredesin kızım? Ağaç olduk burada ya. Ne? Ne demek gelemiyorum? Ya ne di? Of. Of Allah'ım ya.
Ne oldu Efe?
Osman amcayla kavga etmişler.
Ne kavgası?
Ya ne yapıyor bu adam gene ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Of be Osman amca. Of be Osman amca ya.
Efe ne oldu ya? Şimdi Ayşe teyzeyi gördüm fırladı gitti.
Osman amcayla Mine kavga etmişler ya. Mine gelemiyor. Ben de burada böyle tek başıma kaldım. Sen de haklı çıktın kuzu. Memnun musun?
Allah Allah ya. Ya ben seni üzülmeyesin diye.
Üzülmemi istemiyorsan yardım edecektin. Ya herkes nasihat veriyor ama kimse yardım ederim falan demiyor. Şimdi gideceğim ben Alp Bey'in yatına. Bir güzel yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim. Ondan sonra gerçeği söyleyip şahane kovulacağım. Ne olacak? Efe yine yan yatacak. Ve herkes mutlu olacak. İyi akşamlar. Şöyle değil mi? Ha. Eyvallah.
Efendim iyi akşamlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun.
Ah, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evlat, eşin hanımefendi neredeler?
Ah efendim eşim maalesef yani Alp Bey ben size bir şey söylemek istiyorum. Yani bunu ilk anda belirtmem gerekirdi ama ben Alp Bey ben maalesef evli.
Efe. Hani beni bekleyecektin, birlikte gelecektik, değil mi? Merhabalar efendim, Aslı ben. Efe'nin eşiyim.
Memnun oldum genç bayan.